Kısa Dalga'dan herkese merhaba. Çok merak ediyorum podcast serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Demet Bilge Erkasap. Bu hafta konumuz zehirli diye Avrupa kapılarından geri gönderilen gıdalar.
Oku, dinle, izle. Kısa Dalga.
Seçim sonuçları, Orta Doğu gerilimi, ekonomi derken önemli bir gündem maddemiz daha oldu. Ee, İsviçre, Beypazarı sodası ile ilgili bir güvenlik uyarısında bulundu. Ülkenin Gıda Güvenliği ve Veterinerlik İşleri Dairesi, Beypazarı maden suyunda yüksek miktarda bor tespit edildiğini açıkladı. Ee, ve kendi yurttaşlarını ülkesi içinde tüketmeyin uyarısı yaptı. Yüksek miktarda borun hamilelerde bebeğin gelişimini olumsuz etkileyeceği ve doğurganlığı da azaltacağı belirtildi. E, bu uyarının etkisi tabii Türkiye'de de e, fazla oldu. Beypazarı oldukça e, fazla tüketilen soda markalarından biri çünkü. E, şirketten de bir açıklama geldi. E, şirket diyor ki e, Dünya Sağlık Örgütü bor için iki nokta dört miligram litre bir sınır belirledi. Avrupa Birliği bu oranı bir miligram litre olarak sınırlamış. E, firma da kendi ürünlerindeki değerin sıfır nokta sekiz miligram litre olduğunu ve standartlar dahilinde kaldığını söylüyor. Şimdi bu soda işi çok taze bir gündem olduğu için bundan başladık. Ancak geçen haftada kuru incir gündeme gelmişti mesela. Türkiye'den Fransa'ya ihraç edilen kuru incirde normal değerin on bir katı alfa toksin tespit edildi ve bu ürünlerin iadesine karar verildi. Yılbaşından bu yana toplam otuz beş farklı partide benzer durum yaşandığı ortaya çıkmıştı. Avrupa kapılarından ya da diğer ülkelerin kapılarından geri gönderilen bu ürünler genellikle işte böyle tek tek haber olunca gündem oluyor. Mesela şu an herhalde hepimizin aklında içtiğimiz sodalar, yediğimiz kuru incirler var. Ama bunlar aslında münferit vakalar değil. Konu tek başına ne domates, ne kuru incir, ne de üzüm. Türkiye'den gönderilen çok fazla ürün çeşidi diğer ülkeler tarafından kabul edilmeyip geri gönderiliyor. Şimdi biraz detaylara gireyim. Bir kere öncelikle şunu söyleyeyim, ülke kapılarından dönen ürünlerden sadece haber olduğunda haberdar olmamız gerekmiyor. Bunun takip edildiği ve kamuoyuyla paylaşıldığı bir portal var. Avrupa Birliği Komisyonu gıda ve yemlerde yapılan kontroller sırasında tespit edilen riskleri gıda ve yemler için hızlı alarm sistemi portalı üzerinden herkesin erişimine açık bir şekilde yayınlıyor, bildiriyor. Şimdi sistemdeki bildirimleri anlatayım. Dört ana bildirim grubu var. Alarm, bilgi, sınır iadesi ve haber bildirimleri. Alarm bildirimleri çok ciddi sağlık riski taşıyan bir gıda ya da yem e, piyasaya sunulduğunda ve hızlı önlem alınması için e, kullanılıyor. E, bilgi bildirimleri ise diyelim üründe bir risk tespit edildi ancak ürün henüz pazara ulaşmadı. Böyle durumlarda kullanılıyor. E, sınır iadesi bildirimi e, adından anlaşıldığı gibi sağlık riski tespit edildiğinde sınırdan reddedilen ürünler için kullanılan bildirim türü.
Haber bildirimi de bu üç bildirim dışında yetkililerin dikkatini çeken bir durum ortaya çıktığında kullanılıyor. Şimdi Türkiye'den ihraç edilen ürünlere dair sistemdeki veriler incelendiğinde e, açık kaynaklardan edindiğim bilgileri aktarıyorum. Mesela iki bin on sekizde yüz on üç görünüyor. iki bin on dokuzda bu sayı doksan sekize iniyor. Bir yıl sonra yani iki bin yirmide yüz doksan dört parti üründe limitlerin üstünde e, pestisit tespit ediliyor. Bundan sonrasında zehir saptanan gıda ürünleri sayısında da hep böyle kat ve kat artışlar kaydedilmiş. Ee, mesela iki bin yirmi bir yılında üç yüz yetmiş iki parti ürünün çoğunluğu sınır kapılarında reddedilmiş. Geçen sene yani iki bin yirmi üçte gümrükten dönen gıda ürünü toplam sayısı üç yüz otuz üç. Şimdi iki bin yirmi dört yılı verileriyle devam edeyim. Ocak ve Şubat'ta Türkiye'den Avrupa Birliği'ne giden en az seksen bir sevkiyat ülkelerin, e, gümrük birimleri tarafından geri çevrilmiş. Şimdi biraz daha yakın döneme bakalım. Mart ayına, yani geçen ayına bakalım. Mart ayında sınırdan dönen gıdalar neden dönmüş onu aktarayım. Şimdi listenin büyük bölümü bir kere pestisit bildirimi, yani tarım zehiri. Örneklerle devam edeyim. Mesela Almanya yedi Mart'ta nar için potansiyel olarak ciddi diye bildirim yapmış. Nedeni tarım zehiri kalıntısı bulunması. Bulgaristan listeye göre epey bir, e, ürün için bildirim yapan ülkelerden biri. E, işte bu ürünler arasında asma yaprağı, fıstık, taze limon, taze biber var. E, bunlar için sınır ret bildirimi yapılmış ve durum içinde ciddi denilmiş. Letonya greyfurt, Romanya ise portakal için bildirim vermiş. Ee, yine Almanya mesela tarım zehiri nedeniyle kestane için bildirim yayınlamış. Ee, Mart listesinde böyle böyle kırk üç ürün var. Yanlarında da ciddi, potansiyel olarak ciddi gibi kararlar ve nedenleri yazıyor. Dediğim gibi birçok ürünün riskli bulunup geri gönderilmesinin nedeni pestisitler, yani tarım zehirleri. Ee, şimdi, e, haber dosyamızın bu kısmında da bu tarım zehirlerinden biraz detaylı söz edelim. Ee, önce şu soruya yanıt vermek lazım. Pestisit ne demek? E, pestisit tarımda ekinlere ve bitkilere zarar verme potansiyeli bulunan haşereleri, yabani otları, işte böcekleri yok etmek ya da kontrol altında tutmak için kullanılan kimyasal bir zehir. E, bu zehrin çeşitleri var. Bö- böcek öldürücüler, ot öldürücüler, işte mantar öldürücüler gibi. E, şimdi bu zehirler daha fazla verim için, zararlıları yok etmek için kullanılıyor. E, ama aslında verdikleri zarar çok daha fazla. Sadece toprağa, suya, havaya karışmıyor bu zehir. Böcekleri öldürüyor. İşte be-, onları yiyen kuşlar ölüyor. E, işte insan sağlığına zaten çok zararlı. Bunlar kanserojen maddeler. E, şimdi ben size yakın zamanda, e, bu zehirlerle ilgili tüm bilgilerin, e, yer aldığı bir çalışmanın, e, raporunu aktarayım.
Heinrich Böll Derneği tarafından hazırlanan Pestisit Atlası, tarımda kullanılan zehirler hakkında gerçekler ve rakamlar iki bin yirmi üç raporu geçen Ekim ayında kamuoyuna duyuruldu. Ee, bu rapordan bilgilerle devam ediyorum. Dünyada her yıl yaklaşık üç yüz seksen beş milyon pestisit zehirlenmesi vakası yaşanıyor ve her yıl on bir bin kişi doğrudan zehirlenme nedeniyle hayatını kaybediyor. Pestisit Atlası'ndaki bilgilere göre bu zehre maruz kalanlarda kalp, akciğer ya da böbrek yetmezliğinin yaşandığı ifade ediliyor. E, bu zehirlerin etkisiyle Parkinson, lösemi ve akciğer hastalıkları görülüyor. Dünyada toplamda dört milyon ton pestisit kullanılıyor. Bu zehirden en fazla kadınlar, çocuklar ve tarımda çalışan işçiler etkileniyor. Kadınların yağ dokusunun erkeklere oranla daha fazla olması sebebiyle pestisitlerin kadınlarda daha fazla yerleştiği belirtiliyor. Ee, bu arada şu çok önemli, işte pestisit atlasından bir bilgi. Bu zehirler sadece uygulandıkları alanda kalmıyor. Sızarak, rüzgarla ya da hava yoluyla bin kilometreye kadar uzağa taşınabiliyor. E, pestisit atlasında dünyadaki tarım arazilerinin yaklaşık üçte ikisinin en az bir pestisitle kirlenmiş olduğu vurgulanıyor. Ee, Avrupa'da üç yüz on yedi tarım arazisinden alınan toprak testlerinin yüzde sekseninden fazlasında bu zehir kalıntısına rastlanmış. E, bu tarımdaki zararlı böcekleri, haşereleri yok etmek için kullanılan bu zehir, tarım için çok önemli olan yararlı böcekleri de öldürüyor. Bütün böcek popülasyonlarının yüzde kırk bir oranında azaldığı belirtiliyor. Mesela Birleşik Krallık'ta kelebek popülasyonu bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri yarıya inmiş durumda. Alman doğa koruma bölgelerinde rastgele alınan örneklere göre uçucu böceklerin biyolojik kütlesi bin dokuz yüz seksen dokuz ila iki bin on altı yılları arasında yüzde yetmiş altı azalmış. Kuzey Amerika'da da Doğu Kral Kelebeğinin sayısı son otuz yılda yaklaşık yüzde seksen gerilemiş. Peki gelelim Türkiye'de bu zehirlerin nasıl kullanıldığına. Şimdi iki bin yirmi yılında Türkiye'de kullanılan pestisit miktarının elli ila altmış bin ton olduğu tahmin ediliyor. Bu zehrin yüzde ellisi Adana, Mersin, Manisa, Aydın, Bursa, İzmir ve Antalya'da kullanılmış. Pestisit Atlası'na göre Türkiye'de kullanılan e, bu zehirlerin etken madde sayısı iki bin on sekiz yılında üç yüz seksen beşe düşürülmüş. iki bin sekiz iki bin yirmi bir yılları arasında iki yüz on üç etken maddenin kullanımına daha yasak getirilmiş. Ancak buna rağmen Türkiye'den ihraç edilen gıda ürünlerinde işte az önce anlattığım gibi pestisit kalıntıları bulunuyor ve işte bu gıda maddeleri de sınırdan bildirimlerle geri dönüyor. bin dokuz yüz doksanla iki bin on yedi yılları arasında bu zehrin kullanımındaki artış yüzde seksen.
Yani Türkiye'de bin dokuz yüz doksan yılında yaklaşık otuz bin civarında kullanılıyormuş. Daha sonra iki bin on sekize gelindiğinde iki katı artmış ve altmış bin tona çıkmış. iki bin yirmide bu oran elli dört bin ton olarak kaydedilmiş ve tabii ki bunun ticari bir kısmı da var. Dünyada en çok pestisit üreten dört şirket sadece iki bin yirmi yılında toplam otuz nokta dokuz milyar euro ciro yapmış. E, pestisit atlasında dünyanın kimi bölgelerinde daha az zehir kullanıldığına vurgu yapılıyor ama bir de çok çarpıcı bir bilgi var. O da şu. Avrupa Birliği bu tehlikeli zehirlerin Avrupa'da kullanımını yasaklıyor. Ancak bunların üretimi ve ihracatını da engellemiyor. Ve bu zehirlerin dünyanın dört bir yanına ihraç edilmesine engel olmuyor. Avrupa Birliği'nde bu pestisitlere ruhsat süreci iki aşamada gerçekleşiyor. Bu süreci Avrupa Gıda Güvenliği Otoritesi yürütüyor. İlk aşamada etken maddeler tüm Avrupa düzeyinde bir onaydan geçiriliyor. İkinci aşamada ise bu etken maddeleri içeren ürünler tek tek A B üye devletleri tarafından onaylanıyor. Bilimsel bilgi ve çalışmalar inceleniyor. Farklı üye devletler raportör, raportör olarak görevlendiriliyor. Ee, sonra bu raportör onay talep edilen ürünlerin insan sağlığı ve çevre açısından risklerine dair bir taslak rapor hazırlıyor. Gıda Güvenliği Otoritesi ve üye devletlerin değerlendirmesine gönderiliyor. Çevre ve insan sağlığı açısından kabul edilmeyecek, edilemeyecek etkiler bulunmadığı sonucuna varılırsa da etken maddeye onay veriliyor. Şimdi Türkiye'de onay sürecinden Tarım ve Orman Bakanlığı sorumlu. Bakanlık Avrupa Birliği'ndeki onay süreçlerini dikkate alsa da e, Türkiye'de kullanılan pestisitler Avrupa Birliği'nde kullanılanlardan daha farklı. Örneğin e, çocukların bilişsel yeteneklerine zarar verdiği için iki bin on altıda yasaklanan bir zehir var. Klorpirifos isimli. Türkiye bu maddeyi Mayıs iki bin yirmi e, tarihinde yasaklamış. Ancak e, gıda, bu pestisit atlasında da şu söyleniyor. Yani bu etil hala Türkiye'den ihraç edilen gıdalarda e, bulunuyor, kalıntısına rastlanıyor. Yani Türkiye yasaklasa bile zehirlerin kullanımı devam ediyor. Şimdi buraya kadar işte hem açık kaynaklardan hem bir rapordan edindiğim bilgileri size aktardım. Şimdi şu kritik soruyu soralım. Sizin de aklınızda bu soru vardır. Şimdi işte Avrupa kapılarında ya da diğer ülkelerin kapılarında gıda zehiri, tarım zehiri bulu kalıntısı bulunduğu için geri gönderilen bunca ürün ne oluyor? Bunca gıdaya ne oluyor? İmha mı ediliyor? Soframıza mı geliyor? E, bu soruyu gıda mühendisi, akademisyen Bülent Şık'a sordum. Bülent Şık gıda güvenliği konusunda özellikle de tarım zehirleri konusunda çok çalışmış, kamuoyunu uyaran onlarca yazıya imza atmış bir isim. E, şimdi bu sorumuzun yanıtını kendisinden dinleyelim.
Oku, dinle, izle. Kısa Dalga.
İhracattan geri dönen gıda ürünlerine ne oluyor sorusuna e, kısaca şöyle yanıt vermek e, mümkün. E, Türkiye'den çeşitli ülkelere gönderilen gıda ürünleri gönderildikleri ülkede e, piyasaya sunulmadan önce bir e, kontrole tabi tutulabiliyor. E, ve bu kontrol neticesinde bir uygunsuzluk, örneğin sağlık zararına yol açabilecek bir e, unsur tespit edildiğinde e, ürün geri çevriliyor. E, burada tabii en çok merak ettiğimiz soru, ya bu ürünler bizim ülkemiz piyasasına sunuluyor mu? Bu konuda net bir yanıt vermek mümkün değil ama şu noktaları belirlemek mümkün. İhracattan geri dönen gıda ürünlerine ne tür işlemler yapılacağını belirleyen mevzuatın adı bitkisel gıda ve yemin ihracatında sağlık sertifikası düzenlenmesi ve ihracattan geri dönen ürünler için uygulama yönetmeliği adını taşıyor. Geri dönen gıda ürünlerinin imhası, başka bir ülkeye gönderilmesi, başka bir amaçla kullanılması ya da yurt içi piyasasına sürülmesi kararı bu mevzuatta belirtilen hükümler dikkate alınarak veriliyor. Ee, en azından öyle olduğunu düşünüyoruz. İhracattan geri gelen ürünlerin geri gönderilme nedeni, ürünün niteliği, ilgili mevzuat ve olası şüpheler dikkate edilerek, e, dikkate alınarak e, kontrol e, edilmesi gerekiyor. E, bu kontrolleri yapacak kurum e, Tarım ve Orman Bakanlığı e, ve bu bakanlığın çeşitli illerdeki e, ilgili şube müdürlükleri. E, yapılan kontroller sonucu ürünün tüketilmesinde sağlık açısından bir sakınca olmadığı tespit edilirse ürünlerin iç piyasaya sunulmasına izin veriliyor. Tabii burada akla gelen soru şu, başka bir ülkede yapılan kontrolde e, sağlık açısından bir problem olduğu için geri döndürülen ürünler ülkemiz iç piyasasına sunulmadan önce bir kontrole tabi tutulduğunda ve bir sağlık sakıncası olmadığı tespit edildiğinde nasıl olur da iç piyasaya sunulur? E, burada tabii ülkelerin gıda mevzuatları birbirinden farklılık arz edebiliyor. E, bu epeyce ciddi de bir problemdir e, bir yandan. E, fakat buradaki temel meselemiz şu, e, ihraç edilen ve bir problem tespit edildiği için ülkemize geri gönderilen e, ürünlerin e, kontrolünü sağlayan mekanizmada e, şöyle bir problem var. E, ürün ülkemiz gümrüğünde bekletilirken Tarım Orman Bakanlığı'nın e, ilgili yetkilileri e, üründen e, örnek almak ve tespit edilen problemin e, Ülkemiz açısından, halk sağlığı açısından da sorun yaratıp yaratmadığını belirlemek durumundalar. Burada genellikle kritik olan nokta ülkemize geri gelen ürünlerle ilgili hangi problem nedeniyle ülkeye geri gönderildiğine ilişkin düzenlenecek evrağın ihracatçı şirketler tarafından düzenlenmesi. Bu bir problem çünkü bu işin kötüye kullanılması çok mümkün. Bu sistemin önemli açıklarından biri. Onun ötesinde yani şöyle bir şey, ürünün neden geri gönderildiğine ilişkin kısma gerçek durumu yansıtmayan bir bilgi yazarak ürünün kalite kontrolünü ya da tekrar kontrolünü atlamak mümkün, atlatmak mümkün. Bu bir mesele. Fakat burada kritik olan şey şu, aslında ülkemizde iç piyasada tüketilen ürünlerin kontrol ve denetimiyle ilgili, yani periyodik olarak yapılması gereken ve kamu kurumları ile yapılması gereken hizmetlerde büyük bir aksama var. Örneğin şöyle düşünelim, işte aflatoksin içeren, ki aflatoksin son derece e, toksik etkileri olan bir kimyasal maddedir. E, bu tespit ihraç edilen ürünlerde yapılmış olması, ülkemiz iç piyasasında tüketilen ürünlerde, yani ihraç edilen ürünler tekrar ülkemiz piyasasına sunulmasa dahi ülkemiz iç piyasasında tüketilen ürünlerde durum nedir e, sorusunu açığa çıkarıyor. Açıkçası ben e, bu noktada e, Tarım Orman Bakanlığı'nın gıdalardaki e, analitik çalışmalardan sorumludur. E, Sağlık Bakanlığı'nın onlar da sulardaki, maden suları dahil her türlü e, içecekteki e, kontrol e, hizmetlerinden sorumludur. Her iki kurumun da e, yeterli düzeyde bir çalışma yürüttüğü kanaatinde değilim. E, kontrol edilmesi gereken çok sayıda ve çok çeşitlilik arz eden parametre var. Ancak gerek kontrol hizmetlerinin şeffaflığı, gerekse bu hizmetlerde kontrol edilen parametrelerin sayısı açısından ciddi sorunlar olduğunu düşünüyorum. Ee, örneğin Sağlık Bakanlığı ülke genelindeki içme sularında son on yıldır sürekli gündeme getiren P F A S bileşiklerinin kontrolüne ilişkin herhangi bir çalışma yürütüp yürütmediği bile son derece belirsiz. Açıkçası yürütmediğini düşünüyorum. Yine Tarım Bakanlığı'nın çeşitli gıda ürünlerindeki gerek e, toksik kirleticiler, e, gerekse e, üretim esnasında e, gıda maddesine katılan çeşitli e, tehdit unsurları açısından e, kapsamlı bir izleme, kontrol çalışması yaptığını düşünmüyorum. Dolayısıyla hani sadece ihraç edilen ürünlerin ülkemiz iç piyasasına sunulup sunulmadığı meselesi değil, e, genel olarak kontrol hizmetlerinde büyük bir yetersizlik olduğunu söyleyebilirim. Burada bir başka mesele daha var. O da hani vurgulanmalı. E, konunun sadece e, ülke içi e, piyasayı ilgilendirmeyen yönleri de var. Örneğin bu tip e, problemli ürünler e, Türkiye gümrüğünde tutulup e, ya da buraya gelmeden direkt bir başka ülkeye gönderilebiliyor. Ve gönderilen ülkeler e, genellikle gıda kontrol mevzuatı zayıf olan ülkeler olabiliyor. Dolayısıyla e, burada da açıkçası çok ciddi bir e, adaletsizlik ve e, hak sorunu var. E, yapılması gereken şudur. E, bir gıda maddesinde tüketilmesi durumunda insan sağlığına zarar verici e, nitelikte bir unsur tespit edilmişse, e, bu bir toksik kimyasal olabilir, toksik kimyasal grubu olabilir. Yani birden sayıda e, e, toksik madde olabilir. Bir patojen mikroorganizma olabilir. E, bu sağlık zararını önlemenin tek yolu o gıda maddenin tüketilmesini engellemektir. E, dolayısıyla e, bunun ötesinde yapılan her türlü işlem, gerek e, ülke içine e, tekrar e, sokulması, e, gerekse bir başka ülkeye e, gönderilmesi hem halk sağlığı açısından hem de insan hakları açısından ciddi bir problemdir.
Bülent Şık'a çok teşekkür ediyorum bu yanıtı için. Gıda güvenliği, işte tarım zehirlerinin kullanılması, bu konudaki e, dünyada durdurulamayan ticaret derken e, işte elimizde kalan koca bir zehirli sofra sanırım. Merak ettiğimiz başka bir konuyla, başka bir haber dosyasıyla haftaya burada buluşalım. Hoşça kalın.
Oku, dinle, izle. Kısa Dalga.